Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Balık kızartıyorum akşam yemeğinde. Böyle bir poşette hiçbir tarafı batırmadan mısır unuyla balıklarımı azıcık tuzla torbada böyle çalkalıyorum canlarım. Ondan sonra da kızartmaya koyuyorum. Çok güzel ve kolay oluyor. Hiçbir tarafta batmıyor. Hem de her tarafı aynı oranda oluyor arkadaşlar. Güzel de kızardı malzemelerim. Böyle. Böyle çukur. Böyle kızarıyor canlarım. Bu şekilde. Yanında salata yapacağım. Akşam yemeğinde. Bugün balık. Artık balıklara bir hafta önceden başladık arkadaşlar. Onları çekemedik. Bayağı bir balık yedik. İlk yediğimizde kışlar yiyoruz ya, yazın pek yiyemiyoruz. Eşim aldırtmıyor arkadaşlar, güvenemiyor. Tazeliğine güvenemiyor. İnanır mısın, sabah kahvaltıda pazara gittim. Cuma günü öbür işte cumartesi pazarı ilk alındığında cumaya. Hamsi aldım arkadaşlar. Dedim ben bugün hamsi yiyeceğim. Geldim sabah kahvaltıya hamsi hazırladım canlarım. O kadar özlemişim ki. Bol salatayla ekmek arası hamsi, yeşilliklerle, kızarmış hamsiyle öyle güzel oldu ki çok güzel oldu. Şimdi bunu kızartıyorum. Devam edeceğim canlarım. Merhaba canlarım. Hayırlı günler. Bugün cumartesi günü. Yok, cumartesi değil, değil mi? Cuma günü.
Cuma günü.
Cumartesileri pazara <laughs> gidiyoruz ya arkadaşlar eskiden.
Cumartesi sokağa çıkma,
Cumartesiyle karıştırdım. <laughs>
sokağa çıkma yasağı olduğu için pazar cuma günü kuruluyor.
Evet. He. Şimdi lahanamızı aldık. Lahana salatası yaptık. Robottan sevmedi arkadaşlar benim eşim. Oğlum bir şey demedi de eşim sevmedi. O zaman biz de böyle elimizde doğradım. Gene
Saman gibi oluyor ya şeyi.
ince kalın demeden elimde doğradım arkadaşlar. Ondan sonra limon suyu, limon suyu, sirke suyu, Göstereyim arkadaşlar. Bunları sirke suyunu herhalde bu kadar limon suyu bu kadar da ağzı dolu değildi sirkemin. Limonu sıktım arkadaşlar sıkacaktan. Üstündeki posaları var ya, onu da bu bir bardak şeyle sirkeyle döktüm. Onu çoğalttım. Limonlarını gezdirdim. Sırktırdım yani altına. Yani bayağı bir şu kadar limon suyum olmuş oluyor. Bu kadar da sirkem olmuş oluyor. Biri limon suyu, biri sirke. Anlayın işte. Ben anlatamadım ama siz anlarsınız inşallah. Bu da zeytinyağıyla kızartmalık yağ karışımı arkadaşlar. İkisi. Böyle. Ben aynı şekilde yoğuracağım. Yoğurma kabımda. Hışmalayacağım bunu. Ondan sonra hışmalayacağım bunu. Böyle ellerimle. Ondan sonra kavanozlara dolduracağım arkadaşlar. Bu kavanozlarımı getirdim. Bu kavanozlarıma dolduracağım. Bu kavanozlarımı. Bu arkadaki de güzel de arkadaşlar. Buzdolabına girmiyor. Bu da güzel, buzdolabına biraz girmiyor. Alt tarafa giriyor. Onun için de şunu göstereceğim arkadaşlar. Bunlar eski. Böyle. Sizde de vardır belki. Eski arkadaşlar tepsiler. Ben de eski çok arkadaşlar. Bunlar eski tepsilerim arkadaşlar. Böyle küçük tepsilere çok önem veriyorum. Öyle işte canlarım. Zeytinleri buraya getirdik. Kararsın diye güneşten. Bakma sen, bugün güneş yok da süsledim buralarda. Güneş yok. İşte öyle. Biberleri çatlatmıştım ya, büyüyor artık arkadaşlar. Bu da benim limonum arkadaşlar. Limon mu portakal mı? Ben çatlatıp çatlatıp toprakla buluşturuyorum ya. Bu da büyüdü bayağı. Büyüyünce bakalım ne olacağı belli olacak. Dibi yapraklarla şey olacakmış. Bekitilecekmiş. Sıcak tutarmış arkadaşlar. Öyleymiş. Tutması gerekiyormuş. Bunu da çatlattıklarımı şey ediyorum arkadaşlar. Toprakla buluşturuyorum çıksın diye. Öyle işte.
Lambayı yakalım mı?
Bunlar da şeylerim, soğanlarım bayağı yedik arkadaşlar. Maydanozum, soğanım, nanem, ıryan der bayram. <laughs> Reyhanım, reyhanım.
Orta var orada.
İşte öyle. Mutfak araçlarım. Bayağı burada bir mutfak arkadaşlar. Altlar hep bakır dolu, gümüş dolu, bakır dolu.
Bunu gösterecektim. Bu kaşık kayınvalidemden hediye kaldı. Böyle bir kaşık. Bu da lokantacı Hatice arkadaşım var, komşum. Ondan bu bebek de. Bu bebek de ondan arkadaşlar. Acıktım lokantası var. Şeyde, Isparta'da. Acıktım ismini de saklarım arkadaşımın hatırası. İşte öyle, burası dolu işte. Böyle arkadaşlarım. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar salatamı yoğurdum. Şey ettim yani, ovdum diyelim ona. Yoğurma demeyelim de ovdum diyelim. Neyle ovdum? Bundan birazcık tuz attım arkadaşlar. Tuzla ovdum. Lezzetini, tadını verdim. Tuzla ovdum. Şimdi zeytinyağını arkadaşlar, limonunu, sirkesini, üçünü de verdim. Kapı çaldı. Bunu karıştırıyorum. Bunu karıştırıyorum canlarım. Harmanlıyorum daha doğrusu. Karıştırıyorum, harmanlıyorum. Karıştırıyorum, harmanlıyorum. İyice bir güzelce. Bu çok enfes koktu arkadaşlar. O kadar güzel olmuş ki eşim de yardım etti doğramamda. Bunu da incecik doğradım yani. Çünkü hep ben kendim yapıyordum. Bayağı gücüm yetmiyordu arkadaşlar. Madem istiyorsun dedim, bana yardım et. O da ederim tabii, niye etmeyeyim dedi. Ettik arkadaşlar. Güzel de oldu. Bayağı da güzel ince yoğurmuşum yani. Şey etmişiz, kesmişiz. Baksana ne kadar ince. Bayağı ince. İnce ince kıl gibi kıyacaksın arkadaşlar bunu. Bunu alayım şöyle. Bu salatamızı kavanozlarımıza dolduracağız canlarım. İlk önce şu büyüğe doldurayım. Buzdolabına koyacağız. Balığın yanında, yemeklerin yanında, kahvaltılarda. Kahvaltılarda nasıl yiyorduk arkadaşlar bunu? Yumurtayı haşlıyorduk. Yanında peynir, Haşlanmış yumurta, peynir. Başka ne yapıyorduk Bayram?
Marul da atıyorsun içine.
Yo, marulu her zaman atmıyorum. Ben atmıyorum yani o kadar. Marul olduğu zaman başka bir şeyler yiyorum.
O kadar ya.
Yok. Közlenmiş biber. Tatlı közlenmiş biber ya da acı közlenmiş biber. Müthiş gidiyor arkadaşlar yanında. Süper. Süper oluyor. Balığın yanında da güzel gidiyor. Ekmek arası yaparsın arkadaşlar.
Çok pahalı bir şey de değil ya.
He, çok pahalı bir şey de değil. Ama lokantalarda geliyordu ya. Bayılırdım. Ben hep ilk önce bunu bir yerdim de.
Hmm.
Nasıl güzel olurdu. Çok pahalı bir şey de değil. Çok zor bir şey de değil. Herkes yapabilir. Gücü olan herkes yapabilir. Hazır.
Hem besleyici hem...
Hem besleyici. İçinde ne var? Zeytinyağı var. Ayçiçek yağı var. Ayçiçek yağı da koydum. Ondan sonra şey var. Sirke var, limon var. Bahçemizden bir tane limon şey ettiydim, buldum yerde ağaçtan düşmüş. O bile buna kısmet oldu. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Öyle dolu dolu oluyor ki bahçemizin limonu. Ama hiç bize kısmet olmadı da. Güzel yani, iyi bir şey. Değil mi?
Evet.
Önceki yıllarda da bir tane aldıydım. Çok süper oluyor. Antalya çok güzel arkadaşlar bu konularda. Narenciye de gerçekten güzel. Böyle işte canlarım. Bir tane de günlük kullanmaya şimdi hemen yemeğe günlük ona koyarım. 3 tane eder. Böyle işte canlarım. Hı. Bu şekilde. Bayağı da çok bereketli oldu değil mi?
Hmm.
Bak bayağı da bereketli oldu. Çıkıyor mu bunlar? Bak bereketli oldu.
Çıkıyor çıkıyor.
Hı hı. Böyle. Görüşürüz canlarım.